Merhaba sevgili aileler. Bugünkü videomda sizlere etkileşimli kitap okumadan bahsetmek istiyorum. Etkileşimli kitap okuma nedir? Ne gibi faydaları vardır? Bunları anlatacağım. Etkileşimli kitap okuma, kitap okumaya çocuğun da dahil edildiği okumadır aslında. Çocuğun görsel ve işitsel zekasının gelişmesine faydası olur. Biz bunu nasıl yapıyoruz? Çocuğa gel oğlum sen burada otur, dikkatini buraya ver. Kızım kalkma sakın, bak şu sayfadayım, burayı okuyorum demek yerine ne yapıyoruz? Jest mimiklerimizi kullanıyoruz. Gerekirse ellerimizi kollarımızı kullanarak, abartılı mimikler yaparak, ses tonumuzu yükseltip alçaltarak yaptığımız okumayla çocuğun hem görsel hem de işitsel dikkatini kitap üzerinde tutmuş oluyoruz. Diğer bir faydası ise çocuğun kelime haznesini geliştiriyor. Kitap içinde okuduğumuz kelimeler arasında çocuğun anlamını bilmediği bazı kelimeler varsa e, sorabilir ya da bilmediğini düşündüğünüz farklı gelen bir kelime üzerinden yola çıkarak ona sorular sorabilirsiniz. Bunun anlamını biliyor musun? E, çok değişik bir kelime değil mi? Gel birlikte araştıralım e, diyerek hem onu e, merakını tetiklemiş olursunuz, araştırmaya e, sevk etmiş olursunuz. E, hem de çocuğun yeni yeni kelimeler öğrenmesini sağlamış olursunuz. beş N bir K soruları dediğimiz ne, nerede, ne zaman, nasıl, niçin ve kim sorularına cevap aramaya çalışıyoruz. Peki etkileşimli kitap okurken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Biraz da bunlardan bahsedelim. Ben örnek olması için elime böyle bir kitap aldım. E, tabii ki bu bütün yaş gruplarına uygun değil. E, şimdi çocuk, e, çocuğun yaşına uygun olarak kitabın seçilmesi çok önemli aslında. E, çocuğu karşımıza oturtturuyoruz. Kitap çocuğa doğru dönük olmuş olacak. E, ilk başta e, sohbet olarak başlayabilirsiniz. Merhaba, nasılsın, günün nasıl geçti e, şeklinde sorular sorabilirsiniz sohbet etmek amaçlı. Daha sonra kitap okuma etkinliği yapacağınızı söyleyip birkaç kitap sunabilirsiniz çocuğa. Çocuğun seçtiği kitabı elinize alıp tanıtmaya başlıyorsunuz. Bak oğlum, bak yavrum, burada kitabın adı yazıyor, Aç Tırtıl. Burada da yazarın adı yazıyor. Kitabı yazan kişi bu. Burada da yayın evi yazıyor. Burada da kitabın görseli var. Bakalım kitabın görselinden ne anlıyoruz biz? Ee, neler var acaba? Hadi bir konuşalım bakalım onunla ilgili. Evet, tırtıl var. Bakalım bu tırtıl ne yapmaya gelmiş olabilir acaba? Ee, ondan fikir alabilirsiniz bu konuda.
Ee, daha sonra kitabın sayfasını açıyoruz ve yavaş yavaş çocuğa kitabı okumaya başlıyoruz. Eğer küçük yaş grubundaysa ben şuna dikkat ediyorum. Yazıları okumuyorum. Mesela iki yaş e, ya da işte üç yaş, özellikle bir iki yaş e, arasındaki çocuklarda e, sadece görselde neler görüyorsam onları söylüyorum. Bir tane ağaç varmış. Burada ağacın gövdesini görüyoruz. Bak burada dalları uzanmış. Bir tane ay var burada. Kocaman bir yaprak var. Yaprağın üzerinde de küçücük yumurtaya benzer bir şey varmış. Ayın ışığı yumurtayı aydınlatmaya başlamış diye çok kısa ve net bir şekilde anlatabilirsiniz. Mimiklerinizi kullanmayı, ses tonunuzu yükseltip alçaltmayı unutmayın. üç yaş ve daha sonrası için kısa bir şekilde yazıları okuyabilirsiniz. üç yaştan sonra, özellikle dört yaştan sonra yazılar biraz daha fazlalaşmaya başlayacak. Görseller biraz daha azalmaya başlayabilir. Bu yaş grubuna göre olması gereken şeyler zaten. Ve kitapta sayfalar ilerledikçe bak burada ne vardı? Neydi bunun adı? Evet, tırtıl. Tırtıl nereye gidiyor? Yürüyor, yolda gidiyor. Nereye doğru gidiyor? Güneşe doğru yürüyor diyebilirsiniz. Kim, ne, nerede, ne zaman, nasıl sorularını sormayı unutmayın. Çocuğun dikkatini kitap üzerinde tutmaya çalışın. Çocuğun yaşı küçükse dikkati daha kısa olacaktır. Ee, onu zorla e, bir şekilde e, karşınızda oturtturmaya çalışmayın. Ee, bir dahaki sefere daha uzun süre oturtturmaya çalışabilirsiniz. Yine dikkatinizi buraya vererek. Bu şekilde kitap bittikten sonra kapatıyoruz ve hikayemiz burada bitti diyoruz. Çocuktan e, neler okuduğunu, hikayede neler olduğunu anlattırabilirsiniz çok kısa bir şekilde. E, kitabı kapattıktan sonra da sorular yöneltebilirsiniz. Bu şekilde dikkatini kitaba, hikayeye verip vermediğini de anlamış olursunuz. Bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.